Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ersin. Hafta bir videosu yapıyoruz arkadaşlar. Bugün sizlerle on yedi öte çözeceğiz, anketli çözeceğiz. Hangi bilim insanıyla benzer zekaya sahipsin? Niye o tepki çözüm? Çünkü kendime güveniyorum. Bir Einstein, bir Tesla, Nikola Tesla, bir kim vardı lan? Ya şeyleri bilmiyorum. Neyse siktir. Ee, Thomas Edison'u hiç sevmiyorum, Tesla'dan çaldı yavşak. Neyse. Arkadaşlar e, bugün sizlerle bunu çözeceğiz. Ben şimdi bunu derim ya Einstein ya Tesla çıkar derim. Şimdi bana çıka çıka ne çıkar biliyor musunuz arkadaşlar? Adolf Hitler. Adolf Hitler bilim insanı lan? Neyse. Olsun, akıllı bir adam. Uzayla ilgili dikkatine çıkıyor lan, ben ne aşkı varsa o değil. Yeni yaşam formları. Hayır arkadaşlar. Ben yeni yaşam formları ne yapayım? Ben şey miyim? Uzayda uzaylı var, aman tanrım diyecek bir insan değilim ben. Ee, NASA'nın bütçesi. Üzgünüm ama ben Cennet, Ma Cennet Mahallesi'ndeki pembe de değilim. O yüzden o da değil. Ee, çok ilgimi çekmiyor. Yok, çekiyor aslında, o da değil. Sonsuzluğu. Aynen sonsuzluğu. Kara delikler. Lan kara deliğin nesi ilgimi çekecek? Neyse arkadaşlar, sonsuzluğu çekiyor. Bir mühendislik alanı seç. Fizik mühendisi, genetik mühendisi, endüstri mühendisi. Ben almayayım uzay mühendisi. Genetik mühendislik mi uzay mühendisi? İkisini de çok seviyorum ama sanırım. O piti piti garamali zobedi teradilatik ama uzay mühendisi. Peki hangi Nolan filmi? Kardeşim ben Interstellar neyse istemem. Sence modern dünyanın olmazsa olması ne? İnternet. Olabilir. Ama kesin internet mi? O var işte. Ben çok net. Egoistlik. Aleyna Tilki. İcatlar. Kardeşim ben ne yapacağım icatları? Neyse. Modern tıp. Elektrik, liberalizm. Aynen liberalizm. Yok nazizm ama. Neyse. Ee, büyük ihtimalle modern tıp ya da internet. Ya da ben. <laughs> Kardeşim modern dünyanın olmazsa olmazı benim. Yok hayır. Ha, internet mi modern tıp mı? Kardeşim internet, modern tıp bin dokuz yüz yetmişte de var. Peki senin, senin en büyük düşmanın kim? Edison, Allah belanı versin. <laughs> Nasıl ilim irfan yuvasının üyesi olmak ister misin? Hangi ilim irfan? Harvard, Russian, Goa, CERN, NASA, Rusya, ne, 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 ne. E nasıl arkadaşlar? Niye bütçesi daha fazla? Şaka, hayır. Ee, dünya filmi nasıl bir yol izler? Atomun yıkıcı gücünü kullanırım. Açacaksın Hiroşima Nagasaki iki tane. Oğlum bu, burada niye biz bu kadar sert? Neyse. Atacaksın Hiroşima Nagasaki iki tane, iki dünya savaşı bitecek. Borsa manipülasyonu, para her şey demek. Bir cennet mahallesi pembe dağ. Hava trafiğini kilitlerim. Hava yolu demek her şey demek. Fazla bilim kurgu izlemeyin zararları. E, ellerinden elektrik yerine ayarladım. Hayat felç.
Şimdi ben Amerika değilim, o yüzden atomun hayatı yıkıcı gücünü kullanmayacağım. Niye ben United States of America değilim? Elektriği keserdim oğlum. Elektrik kesilirse internet kesilir. İnternet kesilirse televizyon gider. Televizyon giderse adamlar iletişemez. Şak. Oğlum F I'de almayayım lan, ben niye şak yapıyorum, neyse. Ee, hangi süper güce sahip olmak istersin? Bir şeyler olup akıl gücümle havaya uçurmak isterim. Aynen oğlum. Bak şöyle. Dur bir. Ama biraz. O. Oh hayır. Ana bakın uçuruyorum arkadaşlar. Elim yok şu anda benim. Ha. Elim bekle havalanıyor. Hayır tabii ki de bu değil. Işığa her dediğim yere gidebilirim. Nereye gideceğim? Oraya yerli bir. Ha, akıl kontrolü yapmak istiyorum. Bir düşüneyim. Akıl kontrolü olur. Hoca, hocaya bakarım. Tamam mı? Sınavdayım. Pasa basmasa. Yani birinci sorun bakalım. Birinci sorunun cevabı da zaten. Şak. Akıl kontrolü yapmak isterdim. Benim zaten süper güçlerim var. Egoistik. Aleyna tilkilik. Tuttuğum altın olmasını isterdim. Gece gece görüşü. Dur lan. Gece görüşün gece gece görüşü ve kankerli aydınlatmak. Abi Minecraft'ta var. üç dakikalık var da sekiz dakikalık var. Onları içeceksin o zaman filan. Yani benim zaten süper güçlerim var. Süper gücüm ne? Dertlerim. Ne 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 ne. Neyse. Eee tuttuğumun altın olması. Normal bunu derdim ama cevap maç pembe değildim. Bir. İkincisi bununla alakalı çok güzel bir fıkra biliyorum. O yüzden sırf o fıkradaki gibi olmak istemediğimden dolayı bunu seçmem. Ee, yani büyük ihtimalle arkadaşlar benim zaten Üşenker dediğim yere gitmek isterdim. Niye? Çünkü otobüs parası vermek istemiyorum falan. Bir matematik sembolü seç. Beni ifade eden sonsuzluk. Sonsuzluğu severim. Ve tabii son olarak gelecekten çok neyin hayalini gerçekleştirmek, neyi, neyi, en çok neyi, hiçbir şey. Işık hızına çıkabilmek, cinsel ee, beşinci boyuta geçebilmek, zaman yolculuğu, açlığın bitmesi. Hayır, hayır ben bunu seçmek istemedim lan bu arada, yanlışlıkla tıkladım. Arkadaşlar, ışık hızına çıkabilmek. Stephen Hawking çıktı. Dur lan, şimdi Stephen Hawking çıktı diye inşallah akıl olarak çıkmıştır yani. İnşallah bir de I D S mi, I D S mi? Ondan olmayız. Ha. Sen kendini dünyaya ait bu sen kendini bu dünyaya ait hissetmesin. Zaten uçuk bucaksız koskoca evren dururken küçük dünya sıkışman hiç sana göre değil. Beni biliyorsun. He. Kara delikler, solucan delikleri, uzay zaman kompozisyonu sınırları hep ilginç çekti. Bu yüzden akılsın, analistiksin, gerçek, gerekçesiz, gerçekçisin. Ama o kadar da hayalperestsin. Yakıl için alami... Oğlum bu Stephen Hawking Osman çıktı. Alami fırkatane.
Aa, bu iki ayrı dünya sentezminden ileri geliyor. Ayrıca dünyanın en bilgin insanlardan biri olmana rağmen hiçbir şey bilmiyor. Yalan söylüyor. Bir de Türk bilginin en büyük düşmanı bir değil bizi zannetmektir. Stephen Hawking, seni sevdim adamım. Ama aynı Adolf Hitler. Evet. Oğlum bu video şeyi çek ha, siyaset şeyi çek. Neyse. Evet arkadaşlar, bu video ben size like atıp abone olursanız siz gerçekten çok mutlu olurum. Bir dahaki videodan verdiğim için çan simgesine tıklayıp bildirimleri açabilirsiniz. Size seviyorum. Bay bay, görüşürüz. Aynı zamanda web siteme de gidebilirsiniz. Size seviyorum. Niye çok size seviyorum dedim. O sana size çok seviyorum. Hadi görüşürüz. Bay bay.